Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni roleplay'e geldik. Yeni traktörlerle çekiliyoruz. Şimdi kaydımızı başlatacağım. Kaydı başlatıyorum. Kaydı başlatıyorum arkadaşlar. Hadi let's go. Allah'ım ya, motoru vallahi zor çıkarttık. Hadi be. Hadi be, hadi be, hadi be, hadi be. Hadi be, hadi be. Hop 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 hop. Çıkartamıyor. Hop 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 hop. Hadi be. Skip dur. Sıkışacağız şimdi. Bunları şöyle. Şöyle ittir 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 ittir. Ah. Çalıştır şöyle. İttir şöyle. Şöyle kayıyor zaten, zemin kaygan zaten ya. Bunu böyle yatıralım. Ah. Ah, yatır. Ah, yatmadı. Atır ha. Ah. Zaten çok ağır bir şey değil ya. Tamam. Dökülecek, dökülecek. Kapat şunu.
Bak bak bak. Oğlum motoru çeker. Bunu da büyütmem lazım ya. Böyle param var böyle. Çıkartalım. Şu indir kola. İnelim ya. Ya dur ya, eve gidip bir tane traktöre bakayım ya. Gidip bir tane traktöre bakayım şöyle. Oturayım şöyle. Aç telefonu. Kategoriden araçları seçelim böyle. Kategoriden araçları seçelim. Küçük traktörleri seçelim ya. Neler varmış bakalım. 1 milyon piyasası. Aa, atlat var lan. Ama atlat da 68 beygir daha. Olmaz. Aa, 70 beygir var lan bir tane. Oğlum bu nasıl 110 beygir oluyor lan? Tuhaf. Aa, Mehmet Şimşeker var lan. 98 beygir lan. 3 ya. Güzel paraymış. Alsam Allah. 54 serisi diye bir traktör. Bunlar para ya. Bunlar çok para ya. Aa. Aa, güzelmiş lan aslında. Ah lan, para etmiyor ki. Aa. TR6'nın lastiklerini patlatmıştır.
Yok ki böyle çift çeker aslında bu da. Çift çeker de aslında. Ha, çift çekerli şöyle bir tane. Mit gibi mit mit mat gibi mat mat alırız da. Para yetmiyor ki onlara da. Aa, bir tane TD Plus mu alsak lan? Böyle güzel gider. Ford falan onlara satmıyor. Aa, Daytuz var. Daytuz da güzel. Neyse ya, bunu diğer bölümde şey yaparız. Ve evet arkadaşlar, bitti. Videomuz bu kadardı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de tura açmayı unutmayın. Daha yeni kanal olduğumuz için büyümemiz lazım. Ve mağazada gördüklerinizden sence 2 milyona hangi traktör alalım? Case satmış. Olan parayla hangi traktör alalım? Yorumlarda görüşelim. Hadi öptüm sizi. Görüşürüz.